Can Tarım kanalından hepinize günaydın arkadaşlar. Sığmaz dur. Anıl Bursalı.
Yanlış yaparım. Daha tek kesecek dur, eziyet etmek.
Et yüz kırk olunca
Şunu geri götürün, gene damlatmadık.
Amasya'daki Etaş'a
Bismillahirrahmanirrahim.
getirdik. Ka kaç tosun vardı?
Kaç ne?
Ka kaç tosun vardı?
Altı.
Altı tosun iki inek.
Ya da şöyle neye define diyorum, <laughs> elektrik veriyormuşum ya.
<laughs> Öyle içeride makinelerle direkt kesiliyor zaten.
Ne internet mi lan?
Ondan
<laughs> Saf işleri yok.
<laughs> Açıyor mu? Şşş, yürü bak. Yürü. Şşş. Yürü. Yürü yürü yürü. Ondan kalk. Elektrik demek ki anıl onda iyi bir elektrik var ha. Orada makine kapanıyor. Kapalı sistem. Malı orada sıkıştırıyor.
Gel içeri gidelim gel.
Sıkıştırıyor.
Hadi gidelim.
Şöyle bir gerçek malcıyı şöyle çekeyim ya. Et yüz <laughs> et et yüz kırk olunca
Kurban koyayım bir dur şu malı bir yiyecek de öyle çek. Aha. Ne diyor? Sen şunları sür be.
hayvanlar oradan kesilip geldi. Burada üst takım memedir, organları da şöyle alınıyor, atılıyor. Burada ön kısım açılıyor, yarılıyor. Şurada da makineyle hayvanın derisi çekilerek alınıyor. Yani herkesin kendine göre işi var. Orada hayvanın derisi alındı. İleride tartıya doğru gidiyor. İçine dökülecek işkembedir, ciğerdir, dalaktır hepsi alınacak. Öyle öyle gidecek. Getiriliyor oradan, askıya asılıyor. Adam orada üst tarafının memesinidir, erkeklik organlarını falan alıyor. Geliyor burada. Deri yarılıyor, ayaklar düşürülüyor, ön ayaklar. Burada geri kalan içi açılıyor. Kaburganın alt kısmı açılıyor. Şurada derisi alınıyor ve içi açılıp dökülüyor. Sistem bu şekilde takır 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 işliyor. sekiz tane mal geldi. sekizi de yarım saat içinde şu hale geliyor. Jet gibiler.
Kaç kilo geldiğinde az sonra size gösteririm. Etin kesimi şu an bugün. Bugün ayın on beşi on altısı hatırlamıyorum, videoda görürsünüz. Bugün paylaşacağım. Et şu an kesim yüz kırk lira. Karkas etin kesimi yüz kırk lira. Etin
Yağından ayıralım.
yağından ayırıyorlar. Karkasta kilo gelmesin diye. Hiçbir yağsını falan bırakmıyorlar. Hayvanlar böyle. Üst kısımdaki yağlanıyorlar. Öndeki adam da, şu havadaki adam da ciğerini dalağını alıyor, şuraya asıyor. Böyle iki kişi tüm yağlarını alıyorlar, iç yağ olarak kullanıyorlar.
Onu da bize satıyorlar.
Ciğerler falan dalak birisi kelleleri alıyor, yüzüyor, ediyor. Kelle paça. Şöyle tosunlarımız sırasıyla hepsi geldi. Artık bundan sonra bizim için. Ciğeri de düşürdüler. Ciğer de alınacak. Ciğer alındıktan sonra burada elektrikli kesim makinesi var. Kesim makinesi bunları ikiye bölünüyor. Et kesmeye devam. Hayvanlar kesildi geldi. Burada kelleleri yüzülüyor. Ön ayaklar düştü. Abi deriyi burada alıyor. Şöyle bunlar da yağlarını kesiyorlar. Alıyorlar. Karkasın içine dahil olmasın diye. İç yağlarını. Burada da hayvan ikiye bölünüyor. Ondan sonra tartıma gidecek. Bu da daha çizmeyi yıkıyor, şuna bakalım. Bunun derdi de herkesten başka. He. İlk tosun üç yüz doksan altı buçuk.
Ha? Ha. Ha biliyorum biliyorum.
üç yüz doksan altı buçuk ilk tosun. dört yüz kiloyla başlangıcı açtı yine.
O zaman öbürü dört yüz otuz falan görür.
Ka- para, para kazanmaya başladı, kafa kaşınıyor artık.
Aslan hesap makinesi.
Bir hayvan üç yüz doksan iki kilo. Bu ikinci tosun. Şu ilk iki gelen tosundu, bunlar ufak olanlardı. dört yüz dört yüz sekiz yüz kiloda. Bu biraz ufak geldi. Şimdi peşinden iki inek gelecek. üç yüz doksan iki. Evet, kendi hayvanımızdan biraz et alacağız.
İnek de geliyor tosun gibi, bu neydi ki ya?
Adam bakıyor ya. Adam kendi yemeyeceğini kimseye yedirtmiyor. Adam kendi ineğinden şimdi et alacak. Yarısı yüz seksen sekiz kilo gelmiş ineğin yarısı. Bu ikinci, birinci inek üç yüz yetmiş üç kilo inek. Aslında üç yüz yetmiş üç.
Ay yavrum, ineği görüyor musun ineği?
üç yüz seksen kilo ama biz biraz et aldık bundan. üç yüz seksen kilo da inek geldi. Devam.
İkinci inek, iki inek getirmiştik. İkinci inek üç yüz beş kiloyla devam. Diğer inek daha fazla geldiydi.
Bir de bunun parasını alabilirsin.
Ee, bir de parası da peşin olursa
İyi. yirmi gün sonra ya yüz bin lira peşin veriyor, kalan yirmi gün sonra.
şöyle geriye kalan üç hayvan geliyor. Aslında orada, orada kesiliyor hala. Biri daha geldi. Bak hala et alıyor bak, et alıyor. Bak bak bak. Hayvanlar gelmeye devam ediyor. Şimdi geri kalanı tosunlar. Bir inek kalmadı. Bu da tosunların büyüğü. Bu tosun kilo gelmedi. Ala tosun olan bu. üç yüz doksan dört kilo. Evet. Anılı bu, bu iş değil. İlhan bizi yanılttı.
Aha para peşin veriyor bundan sonra.
Şimdi esas tosunlara geliyor sıra.
Aynen.
Bu, bu siyah olan tosun dört yüz otuz kilo.
Birazcık daha büyük.
Bu kara olan tosun.
dört yüz otuz. İyi la yine.
dört yüz otuz şu an iyi. dört yüz otuz kilodan memnunuz.
Demek ki şu küçüğümüş amına koyayım.
Ee, dört yüz otuz kilo ile devam. Şimdi en büyük mal geliyor. Chevrolet olan o kaç kilo gelecek az sonra görürüz. Bugünün rekoru büyük, büyük olan Chevrolet dört yüz elli kilo.
Dur la dur. Kesecek. Onu dört yüz elliye sabit orta.
Böyle parça parça et alıyor. Büyük Chevrolet dört yüz elli kilo. dört yüz elli buçuk. Şu an rekor Chevrolet'e devam.
Görmüyor bu kadar.
Bu, bu mal iyiymiş. Bu Chevrolet'ydi bu cinsi. Şimdi son iki tane kaldı. Rekoru tazeliyoruz. Rekor hiç beklemediğimiz bir tosundan dört yüz yetmiş iki buçuk kilo ile bir de bu hayvan tırnağını vurdu.
dört yüz yetmiş iki buçuk.
Biraz zayıfladı. Bu hayvan dört yüz seksen kiloyu rahat bulurdu. Devam.
Ben gidiyorum.
dört yüz seksen kiloyla biz hayvanlarımızı bitirdik.
Tamam ya, etim alın doğru.
Şu anda etimizi alıp gideceğiz arkadaşlar. Amasya Etaş'ta bugün etin fiyatı yüz kırk liradan Anıl tosunlarını, ineklerini kestirdi ve gidiyoruz. Hadi eyvallah. Evet, Anıl Bursalı mallarını kestirdi.
Yorgunum.
dört yüz otuz üç keş adam. Adam bu işi yapıyor ya. Şöyle Amasya et ürünlerinden çıktık ve gidiyoruz köşede.
Araba nerede la?